Bu sene bizleri neler bekliyor yani bu virüsten dolayı şu anda yollar da kapalı yani yurt dışından gelecek öğrenciler var. Sizin öngörünüz nedir bu konuda?
Ben şöyle söyleyeyim, kişisel görüşümü paylaşayım öncelikle. Bu süreç bir şekilde bitecek. Herkes buna inanıyor. Fakat bunun zamanı ile ilgili bir sıkıntı yaşıyor herkes şu anda.
Evet.
Kesin bir tarih vermek gerçekten çok zor ama benim Türkiye için öngördüğüm, yolların açılmasını bilemeyeceğim ama Türkiye kendi içinde Eylül-Ekim aylarına doğru kontrollü bir şekilde normal hayata geçiş yapıyor olacak. Bizde zaten akademik takvim Eylül'de başlayacak diye açıklandı. Bir aksilik olmazsa, herhangi bir sorun çıkmazsa, yeni bir sorun çıkmazsa bu virüsle ilgili biz hayatımıza kaldığımız yerden, eğitim hayatımıza kaldığımız yerden Eylül ayında devam ediyor olacağız. Fakat bizi neler bekliyor onu söyleyeyim hemen. Bizi günlük yaşam içerisinde alacağımız tedbirler bekliyor. İşte bu maske olur, mesafe olur. Derslerde, okullarda neler bekliyor onu söyleyeyim. Belki okullarda birazcık daha derslerin benim öngördüğüm öğrencileri aynı saatte kurum içinde, bina içinde bulundurmamak adına belki ders saatlerini esnetebilirler. Yani 9-5 arası olan aralığı belki de 9-7 arası yapıp gün içerisinde bu öğrenci sayısını toplum içerisine dağıtmak isteyebilirler yani.
Evet, anladım.
Ben bunu öngörüyorum. Böyle bir belki önlem alınabilir. Alınamayabilir. Belki kimsenin aklına gelmemiş de olabilir bu. Ama bu ve bunun gibi etkenler hayatımızı etkileyecek olan şeyler olacak.
Evet, teşekkür ederim. Ya aslında Sağlık Bakanlığı da çok iyi çalışıyor bu konuda.
Rica ederim.
Yani virüs bayağı bir azaldı yani burada da etkisi çok iyiye gidiyor yani şu anda.
Tabii şimdi aynen öyle.
Yani ileride belki yollar açılabilir yani gelecek öğrencilerimiz için. Aslında bizim Türkmenistan'da zaten sıfır vaka ile yani hiç vaka görülmedi yani oralarda çok iyi yani oralar. Burada da inşallah bittiği zaman bir yollar açılır yani diye bir ümit ediyoruz biz de.
İnşallah. Ben de öyle görüyorum. Türkmenistan'da vaka sayısının fazla olmamasıyla birlikte oradan buraya gelecek öğrencilerin aslında çok da sorun yaşamayacağını biz öngörüyoruz. Öyle söyleyeyim. Şöyle bir sorun, şöyle bir durum olabilir. Karantina dönemi bu aralar herkesin gündeminde.
Evet.
Yurt dışından gelen bütün vatandaşların belli bir süreliğine karantina ya da izolasyon şeklinde kendilerini barındırmasına yönelik bir çalışma olabilir. Belki öğrenciler gelebilecekler ama 2 hafta sonra topluma çıkabilecekler tedbir amaçlı.
Evet.
Ki bu herkesin aslında kişisel olarak da alması gereken bir sorumluluk. Böyle bir uygulama olabilir, olmayabilir.
Evet.
Ama göreceğiz bakalım. Ama şu anki bizim sürecimiz çok iyi ve çok başarılı bir şekilde ilerliyor. Umarım çok kısa sürede vaka sayısı sıfıra inecektir. Zaten 1000'in altına düştü çoktan.
İnşallah. İnşallah. Çok iyiye gidiyor yani. Çok şükür. Teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgiler için.
Eğer de öğrencilerin başka da bir soruları olursa yorumlar kısmına yazarlar.
Rica ederim.
Oradan bir ekstra bir canlı yayın yaparız olmadı sizinle.
Tabii.
Yani sorular çoğaldığı zaman.
Tabii tabii.
Yeni gelecek öğrencilerimize de aşağıda numaralarımız mevcuttur. Arayıp da işte bilgi alabilirler, kayıtlarını yaptırabilirler. Size de çok çok teşekkür ederim. Vaktinizi ayırdınız, yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Ben de çok teşekkür ederim Murat Bey. Buradan öğrencilerimize de söylemek gerekirse biz bu sürecin bir şekilde biteceğine ve son bulacağına, her şeyin düzeleceğine inanıyoruz. Ve bu yüzden de çalışmalarımızı durdurmadık, devam ediyoruz. Onlar da yurt dışında okumak gibi bir planları varsa eğer ve bu hayallerinden vazgeçmesinler diyebilirim. Neresi olursa olsun, hangi ülke, hangi okul olursa olsun buna yönelik olan çalışmalarını durdurmasınlar diyebilirim yani.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın diyorum o zaman.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Sağlıklı günler dilerim.
Görüşmek üzere. Sağ olun Murat Bey, sağ olun.